Aa, Burak hayrola nereye?
İşim var yenge.
Aa, olur mu öyle şey ya? Bak bir şey de yemedin. Arkamdan konuşmasınlar çocukları aç bıraktın diye. İki lokma bir şey ye.
Ben yengemle tıka basa yedim derim, tamam mı? Merak etme.
Ha tamam öyle de. E, çocuklar onları yalnız bıraktın. Abisisin sen onları da yanına al.
Sonra yenge gelip alacağım onları, tamam mı?
Yenge!
Söyle yengesinin kuzusu.
Anne, Barış çayı döktü.
Aman. Burası da çocuk yuvasına döndü ya. Vallahi bana kaldılar.
Teyzem kolay gelsin.
Sağ ol.
Zuhal İnce Atan'ın kardeşiyim. Bu evin sahibi oluyor kendisi. Belki tanışmışsınızdır.
Ah, ah. Maalesef tanıştık. Polisler aldı götürdü kadıncağızı.
Dedim ona dedim. Bu adam zır delinin tekidir diye söyledim. Ama inanmadı.
Bir dakika ya. Bir, bir, ben, niye götürüyor polis ablamı anlamadım.
Vallahi orasını bilmiyoruz. Camını mı kırmış neymiş? Boşaltacağım evi demiş, boşaltmamış da. Bir de kadının parasını da almış üstelik.
O parayla da sabaha kadar deli adam alem yaptı. Yedi, içti, şarkılar söyledi bağırarak. Sorma sorma.
Suphi.
İyi işler.
Abi onlara dikkat edin, bunlar kırılmasın. Bunları daha yukarıya verelim.
Nasıl ya? Yılmaz.
Aysel abla hoş geldin.
Hoş bulduk oğlum.
Hayırdır, ne işin var burada?
Oğlum ben Zuhal'i aradım. E, o açmayınca atladım minibüse geldim buraya. Ne oldu bu eşyalar niye bu saatte mi taşınıyor böyle? Zuhal nerede?
Abla şöyle, e, Mesude beni aradı. Mesude Hasan abinin sekreteri.
Hı.
Recai ile de konuştum sonra. Kiracı evden çıkmamış.
Ne?
E, evden ve eşyaları da böyle sokağa ortasına atmış ama sıkıntı yok. Ben depoya ayarladım, şimdi oraya götürüyorum.
Sağ olasın, sağ olasın. Bak görüyor musun başımıza gelenleri ya? Çocuklar nerede peki?
Onlar Recai'de, merak etme.
E oğlum Recai niye beni aramıyor?
Abla esas Recai değil de e, ben Suphi'yi merak ediyorum. Gidip kiracıyı falan öldürebilir yani. Onun için endişeleniyorum.
Suphi kiracının oraya mı gitti? Ay Yılmaz, Yılmaz anlat bana, baştan anlat oğlum hadi.
Suphi belli ki yoklar. Bırak gidelim Allah aşkına ya.
İçeride ya. Aç lan. Aç. Evet, tamam. Gülüm sen burada bekle. Ben bir iki dakikayı halledip geliyorum, tamam mı? Bakarak ol ortada.
Suphi dur bir, nereye gidiyorsun ya?
Selamun aleyküm. Ulan Noel dayı kapını çalıyor da niye açmıyorsun?
Sen kimsin lan? Ne istiyorsun?
Dedim yalan Noel dayı diye.
Benim param pulum yok. Ararım bak polisi.
Polis. Güzel. Gel buraya gel gel. Ben de onun için gelmiştim zaten, iyi denk geldi.
Manyak mısın sen?
Hadi sana zahmet bir ara polisi.
Ne istiyorsun benden? Defol.
Ona bak. Polisi arayacaksın. Ablam Zuhal'i şikayet etmişsin. Şikayetini geri alacaksın. Anlaştık mı? Anlaştık mı lan? Yoksa bak bir dahaki sefere bacadan girelim. Baca var ya. Anladın mı lan?
Anladım.
Ha. Arayacak mı polisi?
Söz vallahi arayacağım.
Söz mü?
Yemin ederim.
Suphi! Suphi hadi ya!
Hadi iyi yıllar. Arasana.
Hah, ne yaptın?
Ne yapayım? İşte yeni yıl, yeni umutlar. Gittim yeni yılını kutladım, elini öptüm, hediyesini verdim, geldim.
Ya bırak Allah aşkına, adam polisi arayacak şimdi. Bırak gidelim ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Kesin arayacak biliyor musun? Şey yapalım o zaman. Ee, gidelim karakolda ablamı alalım.
Ha ne yaptın? Hallettin mi?
Hallettim tabii canım.
Ha.
Hadi.
E iyi tamam.
Şey diyorum, bizim çocuklara da bir hediye mi alsak?
Hediye mi?
Ha, yılbaşı ya. Yani hani dayılarından beklerler herhalde bir hediye. Oh. Bu da tamam.
Burak. Hoş geldin oğlum. Gel içeride konuşalım.
Gerek yok.
Gel oğlum.
Kiracımız evden çıkmıyor biliyor muydun? Dün gece emlakçıyla konuştu annem. Yeni yıla sokakta gireceğimizi öğrendik.
Benim hiçbir şeyden haberim yoktu. Gelecektim aslında.
Ama bir misafirim vardı. Biliyorum. Başka işlerle meşguldün. Başar'la Bağış çok ısrar etti. Babamı görelim dediler. Biz de geldik. Seni gördüm. Ve yine yeni bir kadınla.
Bur- Burak o...
Açıklama yapmana gerek yok baba. Biliyor musun sen benim asla ulaşamadığım bir dağ gibiydin. Her şey çok güzel olacak. Hani her şey düzelecek. Biz yeniden bir aile olacağız demiştin ya bana. Ben o dağın tepesine çıkmıştım işte. Sonra Nazan'la seni gördüm. O zirveden düştüm. Beni sen ettin baba. Ama dün seni o kadınla görmek bana gerçekten çok iyi geldi. Çok sevindim gerçekten. Hem senin adına hem bizim adımıza. Çünkü asla oturtamadığımız bir baba oğul ilişkimiz vardı ya hani. Annemle asla bitiremediğiniz bir karı koca ilişkiniz. Artık bitti. Ve ben seni itmedim. Sen düştün baba.
Başar'la Barış görmediler seni. Annem de bilmiyor. Kimseye hiçbir şey söylemedim. Ama bir kere daha gelirsen yanımıza, üçüne de söylerim.
Mesude. Has Soydaşlı İnşaat.
Hasan Bey, e, Mesude ben.
Ha, Mesude ne oldu? Neredesin? Niye kimse yok ofiste?
E, acil bir işimiz vardı da.
İşimiz mi? Bi- biz kim?
E, Suphi ile, Suphi, Suphi Bey'le. E, Zuhal Hanım'la ilgili bir konu vardı da ben ona haber verecektim size.
Ne oldu? Kötü bir şey mi var?
Yani oldu gibi aslında.
Alo. Ablamı karakola çekmişler. Mesude illa haber verelim dedi diye aradık. Biz şimdi karakola geçiyoruz, bilgin olsun, tamam. Hadi eyvallah.
Ne yapıyorsun ya?
Hadi hadi, Noel Baba çoktan aramıştır karakolu. Geç kalmadık inşallah.
Başar'la Barış görmediler seni. Annem de bilmiyor. Kimseye hiçbir şey söylemedim. Ama bir kere daha gelirsen yanımıza, üçüne de söylerim.